Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Epic Games'in 15 gün boyunca 15 ücretsiz oyun kampanyası devam ediyor. Yıl sonuna kadar biliyorsunuz devam edecekler. Mages of Mystralia oynayacağız bugün sizlerle birlikte. Yani Mystralia'nın Büyücüleri isimli oyun. Hala bir bomba, çok çok iyi beklediğimiz böyle ses getirecek bir bomba oyun vermiş durumda değil. Ama biz her oyunu ne verirse versin ilk izlenim olarak çekmeye ve sizlere her gün sunmaya devam ediyoruz. Videoları beğeniyorsanız like atmayı, yorumda bulunmayı ve abone olmayı kanala bu taraftaki butondan abone olursanız da bildirimleri tüm olarak seçmeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi bugün Mages of Mystralia'ya bakacağız. Açıklama kısmının en üstüne yukarı aşağıya linkini bırakıyorum. Epic Games Store'da da zaten 24 saat boyunca ücretsiz. Oradan da kütüphanenize atabilirsiniz arkadaşlar. Bakacağız nasıl bir oyun olduğuna. Adventure Mode gözüküyor. Daha önce hiç girmedim. İlk defa giriyorum. 3 mod var. This mod, this mod, this mod. Yani Mage Mode, Archmage Mode ve Hardcore Mode. Normal modda açıyorum arkadaşlar. Evet. The Winding Glade. Çizimleri, grafikleri keyifli gözüküyor. Merak ediyorum nasıl bir oyun olduğunu açıkçası. Bakacağız şimdi sizlerle, bir sinematik olacak. <coughs> Belki bir konusu vardır, görelim. <coughs> Eğlenceli gözüküyor grafikleri falan. Böyle kızıl saçlı bir karakterimiz var. Ha, orada bir yangın var herhalde, dumanlar çıkıyor. Yani daha güzel oyunlar bekliyoruz Epic Games'ten ama bizi henüz şaşırtmadı. Bir bomba vermedi. Belki 31 Aralık son gün, kampanyanın son günü bir bomba patlatabilir. Bekliyoruz. Sizlerle birlikte bizler de bekliyoruz. Bu ne? Kral mı? King. Ha, artık sırrını biliyorlar, öyle değil mi? Sen de kimsin? Ha, ben senin mentorunum dedi. I have nothing better to do than start. Ha, benim büyücü olma yolumda bana mentorluk edecek, beni eğitecek kişi kendisi. Benim öğretmenim olacak yani. Hızlıca geçiyorum. Belli ki bu tutorial kısmında bana hocalık edecek kişi, mentorluk edecek kişi bu. Ben büyücü olmak istemiyorum diyorum. Geçiyorum arkadaşlar hızlıca. Sen kimsin deyip duruyorum. Dedim ya sana ben senin mentorunum deyip duruyor o da. Sen kimsin diyor. Ben Ziya. Merhaba Ziya. Artık büyümenin vakti geldi. Haydi öğreteceksen öğret bize de gidelim buradan. Ölmek istemiyorum. O zaman başlayalım. Ama nasıl başlayacağız? Benimle gel. Öğrenecek çok şeyin var dedi. Ve yolculuğumuz bu noktadan itibaren başlıyor herhalde tutorial'la birlikte. Bir eğitim kısmı olacaktır diye düşünüyorum. <clears throat> Yep. <laughs> <coughs> Elimizde asamız var. Kendi büyülerimizi yaratabiliyormuşuz bu oyunda arkadaşlar. Öyle okudum. Epic Games'te öyle yazıyor. Şimdi ben klavye mouse oynuyorum ama controller'la da oynamayı öneriyor oyun bize. Mentorumuz burada.
Yo,
Konuşuyorum. About time. Mages cannot sleep. Bütün gün uyuyamazsın diyor.
yo, sayo, ubalai,
Tamam. Eğer hala bir büyücü olmak istiyorsan, bir mage olmak istiyorsan gel benimle de. Oo, ilk büyüsünü yaptı ve oradaki ateşi yaktı.
yo, go away,
Tamam, basic'lerden yani ana şeylerden başlayalım.
you, ubala, so no, no,
Böyle hele hele hele. Bu arkadaşlar Türkçe yamasını bulamadım. Baktım Google'dan. Oyunla ilgili herhangi bir Türkçe yama gözüme çarpmadı.
you, ubala.
Siz bulabilirseniz eğer bana yazın. Ama zannediyorum yok. Ben nereye gideceğim şimdi? <coughs> Map'imiz var mı? Taba falan basınca bir şey oluyor mu? Olmuyor. İlerliyorum. Şöyle ilerleyelim bakalım. Hop! <coughs> Aşağı suya düştük ya. Abi erkek gibi ama erkeğe de benziyor yüzü. Enteresan bir çizim olmuş yani. Kim çizmişse bunu. Great. Harika. Şimdi Haven'e nasıl ulaşacağım diyor. Hadi bakalım. Aşağıya düştük. Buradan ulaşacağız. Boralize Games sunar. Louis Felix Cochon tarafından yapılmış ve Patrick Gemundo. Directed by. Aha. Mages of Mystralia. Bence ilk büyümüzü buradan öğreneceğiz. Bu kitaptan. Spellbook büyük ihtimalle. Evet. Açalım. Evet. A Spellbook. I wonder. Bunun burada ne işi var? Aa, oradan bir ses geldi. Böyle bir gölge gibi bir şey. Sen de kimsin? Aa, sen konuştun mu? Yoksa bu benim sadece kafamın içindeki bir ses miydi? Aldık. Spellbook'u aldık. Evet. This spellbook appears to be communicating with me telepathically. Ha, benimle telepatik yollarla bu konuşuyor diyor. Benimle iletişim kuruyor diyor. I don't think Mentor's book does that. Mentor'un kitabının bunu yapacağına inanmıyorum, düşünmüyorum diyor. Tamam, spellbook'u nasıl kullanacağız? Mesela şuraya kullanalım. Bak. Evet. İlk spell'imizi buraya doğru kullanıyoruz muhtemelen. Imedi diye bir büyümüz varmış. <clears throat> Nasıl kullanıyorum? Sol klikle böyle yanına gidip böyle yapıyoruz ve Imedi büyümüz böyle buralara, buralara topluyoruz. Eyvallah. Burayı açamıyorum artık.
Ha, bunu alıyoruz. Bak. Evet, bunu aldık. Ha, bunu alınca o kapılar açılıyor. Güzel. Eğlenceli gözüküyor oyun şu ana kadar. Açtım ve ilerliyorum. Topla topla, ne çıkıyorsa toplayalım. Hayda. Bence düşman gelecek ilk defa. Evet, ilk düşmanlarımız karşımızda. <clears throat> Controller'la oynamak daha keyifli olabilirdi. Ben şu an mouse ve klavyeyle oynuyorum ama controller oynamak daha keyifli olabilirdi. Evet. Evet, eğitim aşamasında olduğumuz belli. Belli. <laughs> Başka bir özelliğim olacak mı? Şu anda yok. Şu an hala tek bir özelliğim var. İkinci özelliğim henüz gelmedi. Sağ tarafta yapımcılar falan yazıyor. Emeği geçenler bölümü. Müzik de fena değil bu arada. Ben biraz kıstım ama açabilirsiniz. Ha, şimdi bir ego spell'e ihtiyacımız varmış. Ego spell'de space'e basarak, boşluk tuşuna basarak yapılıyormuş. Böyle bir şey yapıyor. Ha bak, şöyle yapacağım galiba buraya. Aa, niye olmadı? Kendime öyle shield gibi bir şey açıyorum. Olması lazımdı ya. Bir daha yapacağım. Şunları toplayayım, bir daha yapacağım. Oh, İyi ki düştük aşağıya, ben size söyleyeyim. Ego spell'imi orada niye kullanamadım onu anlamadım. Ego spell'imi. Bakacağım şimdi tekrar. O tarafa doğru. Yanlış tarafa doğru mu tuttum acaba? Geldik. Çıktım. Şöyle tutsam. Heh, şimdi oldu. Demin herhalde yanlış tarafa doğru tuttum. Anladığım kadarıyla. Tamam, space tuşu da ego spell'i böyle ego büyüsüyle kendimizi koruyoruz bu şekilde. Ama böyleyken yürüyemiyorum arkadaşlar. Sadece böyle dönebiliyorum bakın. Döndürebiliyorum. Ama yürüyemiyorum öyleyken. Mana harcıyor. Sol üstte manamdan azalıyor. Yukarıda bir can barım var. Bir de mana barım var gibi gözüküyor. Bir health bar, bir mana bar. Ah, gel buraya. Mesela bunun attığı şeyleri korunabiliyor muyum böyle? Vay. Bak. Oo. Hadi at. Hadi. Çok iyiymiş. Artık öldürelim. Evet, yani güzel bir oyun. Keyifli bir oyun. Oynayabilirsiniz. Ama Epic Games'ten beklediğimiz oyunlardan biri değil açıkçası. Daha ses getirecek oyunlar istiyoruz. Daha ses getirecek oyunlar bekliyoruz ama gelmiyor. Şimdi Actus büyümüz varmış. Onu da nasıl kullanıyormuşuz bakalım. Allows for spells with conditional durations such as mines and projectiles. Sağ klik bu da. Ha, yanına mı koyuyor? Ha, yakabiliyorum bunu. Böyle yakabiliyorum. Güzel. Ama bunu fırlatamadım. Niye fırlatamıyorum? <coughs> Önüne koyuyor. Fırlatmıyor. Fırlatsın isterdim. Aa, gitti. Şimdi onu oraya doğru nasıl atacağız? Şuraya. Ha, oraya koydum. Üzerinden inince o geri geldi. Oradan yanmış oldu gibi bir durum. Güzel. Canım full zaten.
Loot yapalım, yolumuza devam edelim. Bir ağaç var. Ağacın yanından inelim. Onunla ilgili bir işimiz yok gibi gözüküyor. Böyle kızıl saçlı bir kızı yönlendiriyoruz. Büyücü olma yolunda ilerliyoruz. Güzel, öldü. Diğer büyümü de kullansaydım keşke. <coughs> Evet. Burada bir fountain gibi bir şey var ama. Şimdi bir de Creo büyümüz varmış. Bakalım Creo büyümüz ne işe yarıyor? Creo allows for spells with a durable effect such as ice bridges. Buz köprüleri ve ateş duvarları yapabildiğimiz bir büyümüzmüş. Left shift'e basarak yapılıyormuş. Böyle kendimize yol yapabiliyoruz. Aman. Şöyle korunayım. Güzel. What's this strange sign? Yerdeki bu ilginç işaret de ne? Bakalım neymiş. Üzerine gelip E'ye basarak activate olup teleport oluyoruz. Teleport olma yeri herhalde bu da anladığım kadarıyla. O da iyi. O da güzel. Tamam, yavaş yavaş keşfediyoruz oyunu. <clears throat> Heaven'a geldik. Ha, teleport olarak gelebiliyormuşuz bu Heaven dedikleri yere. Şu anda geldik. Heaven diye bir oyun oynamıştı Alkım ya. Öyle hatırlıyorum ben. Buraya böyle istediğim zaman teleport olup gelebiliyorum. You certainly took your time getting here. Evet, zaman geldik. Doğru söylüyorsun.
Echo.
Spellbook'u da aldım. Göster bana diyor. Göstereyim, buyurun. Burada.
Go.
Oo, daha şimdiden bazı büyülerin var diyor.
So Rosalie.
Evet, var. Haven'a hoş geldin Zia. This is the Enchanter. Heh, burada da muhtemelen büyülerimizi çeşitlendireceğiz anladığım kadarıyla. Yes, I'm the one who takes care of this place.
Say.
Buranın sorumlusu benim diyor.
Whoa, go away.
Geçiyorum arkadaşlar. Muhtemelen bana bu bir şeyler yaptırtacak burada. Hızlıca geçiyorum.
Yummy. So
<clears throat> Evet. Gitmeden önce. You see this lamppost there? Lamppost. Şundan bahsediyor lamppost. Evet. We mages can use it to record our memories. Ha, bu galiba save noktası falan mı acaba? Anılarımızı kaydediyoruz diyor burada.
Go away. Say.
Sonra south'a, güneye doğru gidecekmişiz falan filan. Bu ne şimdi böyle? Enchanter'la bir konuşalım bakalım. Enchanter bize bir şey yapacak mı? Ha, bir şeyler istiyor. Bir şeyler bul bana diyor. Onları getireceğiz ki o da bize muhtemelen bir şey üretecek veya bir şey verecek. Anladım. Eve girebiliyor muyum? Hayır, giremiyorum. Bunları böyle lootlayabilirim. Loot diyorum falan filan. Neyse, etrafta bir sürü şey var. Şimdi ona zaman kaybetmiyorum. Nasıl olsa ilk izlenim yapıyoruz arkadaşlar. Buraları komple lootlayabilirsiniz. Burası böyle bir bizim ana merkezimiz gibi bir şey. Burası çalışma alanımız var. İşte yine bir teleport noktamız varmış. Bastım ve gittik. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Bir yere gittik. Ha, training alanına gidiyor burası. Şu anda gerek yok. <clears throat> Tamam. Şurada biri var. Onunla bir konuşalım bakalım. Sen kimsin? Sina. Ben Sina'yım. Haven'a hoş geldin. There's a trial of the mage. Test your... Yani skill'lerini test edebilirsin gibi gibi bir şeyler anlatıyor. Ama bir sürü şey var. Map yok mu ya? Aha, map. Arkadaşlar map'imiz de burada. Şimdi biz şuradayız, gördüğünüz gibi Haven'dayız. Haritamız burada gözüküyor. En yakında The Winding Glade var. Sanırım buradan geldik biz. Evet, The Winding Glade'den geldik. Buradan başladık ve buraya geldik diye hatırlıyorum. Şimdi bu yoldan gidip ana görevimiz burada. Mistral Woods'a gidiyoruz. Ormanın derinliklerine, içine doğru gideceğiz. Cleanse the Mistral Woods. Zannediyorum buradaki düşmanları temizleyeceğiz. Görevimiz bu. Daha sonrasında Old Mines, Greyleaf Hamlet, The Highlands, Sunken Quarry, Tomb of the Mage Kings, The Rise, Dark Tower, Karanlık Kule, <coughs> Lava Grotto, böyle lavlı bir ortam ve Sky Temple. Bütün haritamız bu mu acaba? Bunun devamında başka haritalarda olacak mı bilmiyorum. Henüz complete area. Bitenler muhtemelen böyle yeşil tik olacak. Henüz olmamış gözüküyor. Spells. Spells kısmında işte az önce kullandığım özelliklerim var. Bunların muhtemelen geliştirmeleri olacaktır burada diye düşünüyorum. Çünkü bakın bir şey açılıyor. Buradan herhalde bir geliştirme gibi bir şey olacak. Number one yazıyor çünkü yanlarında. Ve itemlarımız, şu anda bir tane itemımız var. Buradan da itemlarımızı değiştireceğiz muhtemelen bir şeyler çıktıkça. Güzel. Oyunu keşfetmek adına bizim için iyi bir şeyler oluyor. Burada bir panomuz var.
Coffee.
Closed. Kapalı diyor ama ne oldu öyle? Buraya gidemiyoruz şu an. Burası kapalı gözüküyor. Pekala. O zaman başka bir yönde ne vardı? Shift ne yapıyordu? Ha, yol açıyordu, pardon. Bir statue var, bir heykel var burada. Birazcık kızgın görünüyor diyor. Orada da bir şey çıkaramadık. O zaman bir de şuradan yukarı çıkalım bakalım. Yukarıda ne var? Aha, chest var burada. Şu chest'i bir açalım. Green Soul Breast çarpı 5. 5 tane çıktı. Atlama yok oyunda yanılmıyorsam. Anladığım kadarıyla. Atlama gibi bir şeyimiz yok. Buraya geldik. Inspect diyelim. Burada bir şey yapacak mıyım? Yok. Yapamıyorum burada bir şey. Tamam. Nereye gideceğim peki ben şu anda? Abicim gidecek yer kalmadı ki. Haven'dan başka çıkışımız yok mu yani? Burada, burası dışında. Bak şu arkada bir yer varmış orada. Buna basınca gidebiliyor muyum? Portal son. Ha, 10 para harcayıp gidebiliyormuşuz. Öyle diyor. 10 para harcayarak gidiyormuş. Burada ne varmış? Get off my garden. Bahçemden uzak dur. İyi de birader ben ne yapacağım şu anda? Şurada bir yol var. Ha, buradan gideceğiz galiba. Tamam. Burada canımızı dolduruyoruz. Burada manamızı dolduruyoruz tahminimce. Öyle gibi bir havası var. Bakayım. Yok, değilmiş. Drop for your magic shall increase. Deniyorum.
Ha, ama 4 tane şey lazım. Bende yokmuş. Bundan ne istiyor? Bu da 4 tane istiyor. Bir şeyimizi arttırıyor. Özelliklerimizi geliştiriyor tahminimce. Ama şu anda bizde yok. Sen kimsin? Ben Emma.
自分。
Senin gibi bir büyücüyüm diyor.
キュット。
Sanırım işlerin nasıl yürüdüğünü anlamaya çalışıyorsun. Evet. Şimdi Speak Mage and Enter. Buradan bir tanesine basacağım galiba anladığım kadarıyla.
パパチ、ポリピ。
Emma ile konuşuyorum. Ama giremiyorum ki. Niye giremiyorum? Bu ne böyle? Hiçbir fikrim yok bunun ne olduğuna dair. Şu an böyle bir şey... Bir dakika, ne diyor bu konuşunca?
わたり。
Heaven is protected by a magic seal. Bir büyüyle korunuyor diyor. You need to dispel it before you go in and out. Why don't you try to unseal it? Peki şöyle o zaman bak. Bu böyle okları bunu göstersin. Bunun okları bunu göstersin. Bunun okları bunu göstersin. Buymuş olay yani. Bu büyüyü çözmeden buradan ilerleyemiyorduk. Bu büyüyü de çözdük. Artık buradan ilerleyebiliyoruz. Tamam, atlayacağım mı aşağıya? Atla. Jump. Oo. Basamaklar falan çıktı. Bana merdiven oldu oradan. Böylece gidebileceğim artık. Güzel. Çözdük. Geçiyorum. Böyle çözdükten sonra buradan böyle aşağıya inelim. Ve <coughs> nereye doğru gidiyoruz acaba? Pardon, yanlışlıkla oldu o. Galiba ormanın derinliklerine iniyoruz. Doğru yoldayım anladığım kadarıyla. Kuzeye gideceğim düşmüştüm ama güneye doğru gidiyorum. Zaten güneye git demişti galiba. Remember, you can access your map to see how reach the other areas. Evet, map'e basarak görebiliyoruz diyor. Zaten bakmıştık biz buna. Burada böyle yollar falan var. Bilmem neler var. Yolumuza buradan devam edelim bakalım nereye gidiyoruz. Geçiş var mı böyle? Ha, oradan çıkıp gidebiliyoruz bu şekilde. Vay. Mistral Woods. Geldik. Traveling to Mistral Woods. Zaten gitmem gereken yer buradaydı. Görevim de buradaydı. Buradan yolumuza devam edebiliriz. Evet. Ormanlık alana geldik. Bir sürü düşmanlar falan var. Burayı temizlemek. İlk görevimiz Mistral Woods'u, yani Mistral ormanını temizlemek arkadaşlar. Ama bir ilk izlenim yaptık. Baktık nasıl bir oyun olduğuna. Bence keyifli bir oyun. Oynayabiliriz. Göz atabiliriz. Nasıl olsa ücretsiz. Atın kütüphaneye. 24 saat boyunca ücretsiz arkadaşlar. Açıklama kısmının üstünde linki var. Oradan atın kütüphanenize dursun. Şu anda oynamak istemezseniz bile ileriki zamanlarda Oynamayı planlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar önümüzde kaç gün kaldı? Bugün ayın 27'siydi. 28 Aralık, 29 Aralık, 30 Aralık, 31 Aralık. 4 oyun daha verecek Epic Games. Artık bu 4 oyundan iyi bir şey istiyoruz. Yani fena oyunlar vermedi. Vampire, işte Control ama daha önce verdiği oyunları çok verdi. Control daha önce vermişti. Mutant güzeldi, fena değildi evet ama yani daha bir bomba bir oyun bekliyoruz Epic Games'ten. Umuyorum gelir. Hepimiz bekliyoruz. Sizler gibi bizler de bekliyoruz. Güzel bir oyun gelirse belki seri haline bile getirebiliriz zaten. Onun bekleyişindeyiz bizler de. Bu oyuna bir göz attık. İlk izlenim yaptık sizlerle birlikte. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve bu taraftaki butondan da YouTube kanalımıza Bomada TV'ye abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere sevgiler. Sağlıcakla kalın.